Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile karşınızdayız. Arkadaşlar bugün de bir videoda karşınızdayım. Bu arada kötü bir haberim var. Tabii ki de siz de biliyorsunuz bu olayı. on gündür e, video çekmiyorum. Siz de biliyorsunuz yani bunu. Hmm, yani bundan dolayı özür dilerim. Eee... Neyse arkadaşlar, bugünkü amacımız ne? X P ile alakalı. Şu X P dayımızı görüyorsun değil mi? X P şu an on üçte değil mi? Şu an en zor bak. En zor nereye gidelim? Nereye getirelim? Ya o kadar fazla maç kazanamadığım için bence şuradaki star hediyesine kadar geleyim. Yani gelemezsem de part partlı yapacağım. Ee, şimdi en az kupa diyelim. Heh, tamam. Kim en azı? Bir Jackie ile oynamak istiyorum ama. Neyse Gus'la oynarız abi. Gus'ın hmm, var güzel, tamam. Şimdi bir tane evet savaş topu oynayacağım ama beşe beş şöyle hemencik. Umarım bizim takımdan birisi Mortis almıştır. Mortis çok gerekli. Görevimi yapacağım. O yüzden daha hızlı bitireceğim. Ee, yaklaşın lütfen. Uuu, canı çok az. Ah be. Ye artık lütfen. Allah. Selam baba. Arkadaşlar videoya devam. Oha. Ah be. Oo, güzel güzel. Bunlar iyi oynuyor. Kötü diyemeyiz. Ah be. Yapma be oğlum. Şimdi şunu öldürmek istiyorum. Oh be, sonunda korktum. Oğlum bizimkiler nerede? Hayır, yanlış yere oynadım. <clears throat> Eyvah, sıçtım. Korkuyorum. Anne. Ah lan. Uy. Of, güzel. Nereli Lover geç sen. Al. At artık. Ben varım. Gol. Çok güzel bir gol. Çok güzel.
Gole gidiyorum. Oğlum neredesiniz? Gelin. Allah canım az. Ben bunlara da alıyorum. Hayır, hayır. Hayır, can az. Öldürdüm. Ve kazandık. Belli, çok belli. Ben adamları çok iyi öldürüyorum. Evet, kazandık. Çok belli. Oy be. Wow, bir maç dört dakika mı oldu bilmiyorum ama. dokuz artı güzel. on. İlk görev bitti valla. Şöyle tekrar oyna diyelim. Yani kupa kasacağım. Hem de X P kasacağım hem de kupa. İkisini yapacağım birlikte. Ondan sonra da işte on dokuza kadar geleceğim. Oo, karşısında Drago. Yani yenilme şansımız yüzde altmış. Çok güzel. Asist yaptım. Gel buraya. Gelin buraya. Gelin buraya. Gel lan buraya. Onun çok sıkıntı bu. Ah be. Hadi lan. Ben onu öldürdüm. Şu şerefsizi de öldürsem. Hadi oğlum atarsın. Atarsın Z J R'ne. Eyvah. Oh be. Oğlum ben Gus'la iyi oynuyorum he. Eyvah, ejderhaya bindi. Dikkat dikkat. Bekle lan. Artık öl artık ya. Canı bir ölmüyor. Bakıyorum bunlar işte. Hı. Sonunda. Ama ne dedim, biz yenileceğiz dedim. Boşuna gitti ulti. Öl artık, öl arkadaşım, öl. Öl Spike, öl bari sen öl ya. Ya herkesi sıkıyorum, ölmüyor. Gel lan buraya. Gel oğlum. Ben bunun içinden geçebilirim. Hadi öl. Ama gider misin? Seninle kavgam olmasını istemiyorum.
Gel senin aklını alacağım oğlum. Ah be. Öldürdüm. Onu da. Oha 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 oha. Oha. Carl çok yemiyor ya. Ee, hayır ya. Uzatmalarda kötüyüm. Ama çok geç bitiyor bu oyun. O kötü ya. Oo, oo. İnternet gitti. Hadi be oğlum. Oğlum öl artık öl. Lütfen ama ricamla. Haydi. Oğlum bir gıdım bile yemiyor adam. Şaka maka değil ha. Gel. Gel. Hay ananı. Ama bunun ultisi çok gereksiz he. Mesela şey hep balon fırlatmış olabilirdi. Abi bu ne ya? Bu nasıl bir kadro ya? Abi çok kötü oynadık. Şimdi tekrar bakalım. yedi artı güzel. Peki ne kadar? beş yüz altmış X P. Evet alalım. Şuradan bin altınımızı. bin altı yüz oldu. Ve Piper bin iki yüz elli istiyor. Şimdi en fazla kupaya gelelim. En fazla kupa. Heh, en çok kupa. Buradan en önemlisi kim aga? Şimdi sekizden dokuza bu. dokuza bu. dokuza kim başka? Lily. Bir de Lola. Ha, çok zor bir şey ama Taram sekiz level olsaydı çok güzel olurdu. Ama ben buradan Piper'i alıyorum ya. E, Piper'de Piper ablamıza da hayırlı uğurlu olsun diyorum. Ve o da geliyor bizim aşamamıza. Güzel. Bir dahaki evimiz kim? Kim lan? Bakalım. Kim o? Bo mu? Lola bir dahaki hedefimiz. Şimdi devam edelim. Bu arada çok terledim. Aba aba. Adana'da mıyım ya ben? Neyse şöyle tekrardan oynayalım. He bu arada gazın görevi bitti. Ben unuttum. Bir dahakine başka birini alacağım. Arkadaşlar bu arada biraz ses gelebilir. Şey klima sesi çok sıcak.
Allahu Ekber. Oo, sakin ama sakin. İki takımda da gaz var. Hayır öl. Kaç, çok büyük bir gereksizlik yaptım. Hadi oğlum. Şöyle. Hadi lan. Hadi. Gol. <laughs> Çok korktum bir an tutacak diye. Hadi lan. Teşekkürler top için. Kalenin içine de alacağım arkadaşlar. İzleyin. <gasps> Tam bırakmıştım. Nasıl gol değil ya? Bıraktım, gol girmedi. Ya Spike hep şey gıcık ediyor beni. Hep şeyini kullanıyor, aksesuarını. Gel lan. Gol. Rapas gol attı. Maç bitti, güzel. Şimdi devam edeceğiz ama bu sefer başka birini seçeceğim. Hadi abi efsanevi. Bak şey taktiği. Ee, Fatih Sultan Mehmet taktiği. Hop sağdan. Bak lütfen. Fatih Sultan Mehmet taktiği.
پیتزا پیتزا بخوری؟
Evet. Arkadaşlar
روشن کردی؟
basıyorum. Ah be.
در رو باید ببندی. این در اینجا رو باید ببندی که هوا.
Tamam. Fatih Sultan Mehmet taktiği. Ben Süper Ender'de hayır ya. Yok bir şey var. Süper Ender'de patladı. Abi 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 abi. kırk az. Çok az. Abi şu star hediyesi mi? Ben şuradaki star hediyesi. Şimdi tekrar görevlere geleyim. Bakayım. Bal Shelly istiyor. Hemencik alalım Shelly'yi. Bak Shelly'nin ben böyle şeklini sevmedim ya. Böyle devam etmek istiyorum ben. Öylesini sevmedim. Savaş topu ama savaş topunda bir dakika. Savaş topu tek hesaplaşma, aç bakalım. Siz bittiniz. Keşke kıyafetli girseydim. Şey olsaydılar, bot demeseydiler. Şey rakip. Ee, B'nin tam zor.
Ya Griff bana dalma ya. Kardeşim, güzel kardeşim. Bak bu kardeşim. Hayda bu. Hayır ama neden bana dalıyorsunuz ki? İnşallah Griff kazanır. Hayır bana niye dalıyorlar ki hemen? Tam Barley'i alayım ya. Ya yapacak bir şey olmuyor. Barley nerede?
چون واقعا گرسنمم نیست، اما می‌تونم برات
Çok fazla hasar veriyor. Buna yüksek hasar demeleri lazımlardı.
بعضی آدما می‌گن که اگه بخورن آره می‌تونه به خاطر اینکه گرسنه نیستن، چیزا کارایی که انجام می‌دن می‌تونه.
At şuraya. Abi tam bırakacaktım olmadı lan. Neyse güzel oynadım. Ama gene de iyi ilerledim öğretmenim. Aslında öğretmenim demiyor ama öylesine diyorum ben. Hadi bakalım. Birkaç tekrar oyna diyeceğim arkadaşlar. Barley'i birkaç seviye yapayım. Videomuza devam edeceğiz. Arkadaşlar ben bunu partlı yapmayı düşündüm. Bayağı bir uğraştım ama on dörde kadar geldim. beş tur daha yani buraya kadar gideceğim. Bir dahaki bölümde bitirebiliriz. Üçüncü bölümde de neyse arkadaşlar bu kadar video yeterli ve bay bay.